Merhabalar, yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerin güzel köylerinizi inceleyeceğiz. Rastgele yorumlardan hanginizin köyü denk gelirse her hafta geliyor arkadaşlar video, bilginiz olsun. Sonraki haftaki videoda yine köyünüzü incelememi isterseniz, videoya çıkmak isterseniz yorumlar kısmına köy etiketinizi atmanız yeterli. Ve ne kadar fazla yorum atarsanız o kadar fazla çıkma ihtimaliniz oluyor. Bilginiz olsun. Direkt ilk yorumdan başlıyorum. Direkt Arda'nın 7. yorumu denk geldi. Şöyle etiketini alacağım. Bu arada videoya bir like atarsanız, 30 like olursa çok mutlu olurum. Ayrıca abone değilseniz abone olursanız da çok çok mutlu olurum. Hatırlatmalarımı yaparak başlayayım. Onun için de klanımıza gelmek isterseniz korku sonucu yazdığınızda zaten direkt çıkıyor. Belediye binası sonuç ve üstü arkadaşlar. Dilerseniz gelebilirsiniz. Bilginiz olsun. Arda'nın köyü zaten bildiğim köylerden birisi diye hatırlıyorum. 193 seviye bir belediye binası 15, 82, 81, 55, 31, 90, 90, 65, 40 oluyordu yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Kahramanlarımızın seviyesi. Yani fena değil. Koruyucuyu galiba hiç yükseltmemişiz. Diğerlerinin bir seviye, bir seviye, iki seviye falan yükseltmişiz. Bir ziyaret et diyelim. Belediye binası 15'e geçelim muhtemelen. Çok uzun bir süre olmamış. Hayvan barınağından ve kahramanlardan anladığım kadarıyla ziyaret et dedim hemen. Şöyle uzay arka planımıza geçmişiz. <laughs> Belediye binasının burada 4. yıldız yükseltmesi var. Burada büyük kulesi yükseltmemiz var. Burada inşaatçı kulübesi yükseltmemiz var. Belediye binası erkenden yükseltmeyi ben mantıklı buluyorum. Savunma kısmında çok önemli olduğu için. Benim de zaten 5 yıldız oldu şu an. Büyük kulesi ve inşaatçı kulübesi de burada aynı şekilde gayet güzel yükseltmeler. 3 tane güzel yükseltmemiz var. Bakıyorum başka neler yükseltiyoruz. Ordu kampı 4. Bir tane daha ordu kampı 5. 6. da mı ordu kampı göreceğiz? Yok. 6. olarak da hayvan barınağı yükseltmesi görüyoruz ki bence hayvan barınağını da erkenden maxlamak çok mantıklı. Çünkü burada kazıcı ve özellikle anka çok işe yarayan petler olduğu için erkenden açmak ve erkenden yükseltmek her türlü işimize yarayacaktır. Burada laboratuvarımız da çalışıyor. Onun için de buzul morsunu yükseltiyoruz gayet güzel bir şekilde. Bakıyorum. Vallahi herhangi bir eksiğimiz yok. Fazlamız var hatta. Güzel duvar da yükseltmeye başlamış. Hiç fena olmayan bir miktarda duvar yükseltmişiz. Ejderha balon kullanıyor olması biraz garip geldi. Belki lig saldıranını o şekilde yapıyordur bilmiyorum ama 2900 kupada ejderha balon. Genelde çünkü ejderha kullanan arkadaşlar bir şekilde kupa çıkar. Çünkü her türlü ejderhalar %50 aldığı için, hatta genellikle belediye binası da iner 2 yıldız alırsınız arkadaşlar. Ejderha balon ordusu kullanıyorsanız ya da sadece ejderha kullanıyorsanız. O genelde kupa yükselten bir ordu oluyor. 2900 kupada iyi durmuş vallahi bu orduyu kullanıyorsa. Bir inşaatçı tarafına bakalım. İnşaatçı üssü tarafında hiç fena olmayan bir köyümüz var gibi duruyor ama bırakmış mıyız? Bir tane yükseltmemiz var, bırakmamışız. Çok güzel, iki tane de yükseltmemiz var. İnşaatçı üssü tarafında depolarımız ağızdan kadar dolmuş. Onları da duvara ya da pahalı savunmalara bir şekilde harcarsak çok çok güzel olur diye düşünüyorum. Sonraki arkadaşımla devam ediyorum. Eline sağlık Arda. Yorumun için de teşekkür ederim. Bakalım.
Sonraki arkadaşım kim gelecek? Şöyle Clear geldi. 5. yorumu denk gelmiş. Hemen şuradan etiketini aldım. Bağış için çok teşekkür ederim bu arada bu araya. Şöyle geldim. Bu arada yarın da arkadaşlar canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun. Gelmek isterseniz, dilerseniz yine büyük ihtimal saat 18.00'da yayında olurum. Videoyu da erkenden atmış olurum. Saat öğlen 2 ile 12 arasında da video yüklenmiş olur. Bilginiz olsun. BD binası 13 75 75 50 25 olacak. Burada kraliçemiz bir seviyesi kalmış sadece ama diğer kahramanlarımız biraz geride. Bir ziyaret et diyelim bakalım. Kraliçe orada biraz pozitif ayrımcılık yapmışız. Burada Cehennem Kulesi yükseltmemiz var. Sinsi Goblin kullanıyoruz. İksir deposu yükseltmemiz var. İksir deposu 3. Cehennem Kulesi'ni zaten gördük. Büyü fabrikası 4. Bakıyorum 5 ve 6 yok mudur ya? 4 tane yükseltme görebildim. Atölye yükseltmemiz var. 5. yükseltmemiz. 6. inşaatçı var mıdır? BD binası 13 seviyesinde belki olmayabilir. O kısma da bakarız şimdi birazdan. Duvarları güzel yükseltmişiz. Lig zamanı olduğu için kare iksir depomuz dolu. O biraz normal. Kahraman yükseltemediğimizden dolayı etkinliğimiz de bitti biliyorsunuz. 2100 kupalı Sinsi Goblin gayet iyi. Ama birazcık kupa çıkabiliriz. Onun için de 4 tane atlama büyüsü, 3 tane hız büyüsü kullanırsan veya Süper Barbara'da geçebilirsin. O şekilde de yapabilirsin. 3000 kupada veya BD binası sonuç için 2600-3000 kupa aralığında çok çok daha iyi ganimet çıkacaktır Kristal Ligi'nden muhtemelen. Onun için dilersen Süper Barbar'a geçebilirsin ya da BD binasını almaya çalışabilirsin kahramanlarınla veya Sinsi Goblin artı büyülerle beraber. Burada yıldız laboratuvarımızı çalıştırıyoruz. Bir tane hava fişek yükseltmemiz var. Onun dışında bakıyorum bakıyorum. Bir tane savaş helikopteri yükseltmemiz var. İki tane güzel yükseltme, bir tane araştırma. Toplam 3 tane geliştirme yapıyoruz. Zaten inşaat üstünde yapabileceği her şeyi yapmış. O yüzden ayrıca tebrik ederim. Güzel. İnşaat üstünde 3 geliştirme yapmak her zaman çok iyidir arkadaşlar. Zaten 3 geliştirme yaptığın sürece illaki bir zaman sonra maxlanıyor. Şöyle küçük araya benim köyünde incelemesini sıkıştırayım mı? İnşaat üstünde arkadaşlar iki tane okçu kulesi yükseltiyorum burada. Biliyorsunuz sezon bittiğinde bayağı fazla ödül geliyor, ganimet geliyor. Özellikle bir de altın biletimiz olduğu için. İki tane okçu kulesi birden yükseliyor. Artık burada hava fişeklerimiz de bitti. Bir tane okçu kulesi ve buradaki topların yükseltmesi kaldı. 3 tane. Toplam 4 tane savunma yükseltmesi kaldı. 4 yükseltme sonra inşaat üstünde savunmalarım bitiyor. Ayrıca burada laboratuvarımız da bitiyor. Güzel bir şekilde. Anaköy'de daha yeni X'e yükselttim. Bayağı bir duvar da yükseltiyoruz. Duvarları hızlı bir şekilde maxlayacağız. Kahramanları ardından hızlı bir şekilde maxlayacağız. Ondan sonra arkadaşlar 5000 kupa üstünde mümkün olduğunca belediye binası 16 max köylere karşı 3 yıldız ya da iyi saldırılar çıkartmaya çalışacağız diyebilirim. Sonraki arkadaşımla hemen devam ediyorum. Hadi bakalım.
Yeterince kendime zaman ayırdım. Şöyle hemen göstereyim size de. Clash'ın yorumu denk geldi. 6. yorumuymuş. İnceler misin demiş. Hemen inceliyorum. Gel bakalım. Allah, tıklayamadık. Şuraya etiketi yapıştırdım. Sub-Zero 122 seviye, 6 seviye kalında lideri 50 50 25 yok 25 mi? 50 50 20, pardon, 25 nereden çıktı bilmiyorum. Bir 12 seviye kara iksirli kahraman yükseltmemiz kalmış. İkisinde 6'şer seviye. Burada Barbar Kralı yükseltiyoruz. Gayet güzel. Uuu. İksir toplayıcılar, altın madenleri ağzına kadar dolu ve köyde ganimet yok. Bir oyuna girmemiz çok çok önem arz ediyor diye düşünüyorum aktiflik açısından. Burada inşaatçı kulübelerimizin iki tanesi boşta gibi duruyor. Bir tanesi Barbar Kral'daydı. 3. Diğer inşaatçılarımız nerede? Bir tane daha inşaatçımız boşta. 4. Gördüğüm kadarıyla Barbar Kral dışında herhangi bir yükseltmemiz yok. Yani oyundaki en önemli şey arkadaşlar, gelişmek istiyorsak aktiflik. Oyuna girmemiz çok önemli. Yükseltmelerimizi yapmamız çok önemli. Saldırılarımızı yapmamız çok önemli. Onun için bu köye ilk önerim yani kesinlikle aktiflik olacak. Bu inşaatçıların çalışması lazım. Onun için de duvarlarımız biraz karışık. Belediye binası 9'da gördüm ben şu sol üst tarafta az da olsa. Şuralarda var. Belediye binası 10, belediye binası 11. Duvarları önce belediye binası 10 sonra 11 seviyesine maxlarsak çok güzel olur aktif olduktan sonra. Ayrıca ejderha balon aslında kullanması rahat ve güzel bu arada ama ganimet kasmak için bebek ejderha ya da sinsi goblin ya da süper barbar kupa konusunda sorun yaşıyorsanız kullanırsanız sizin için çok çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. İnşaatçısının tarafına bakalım ne alemde. Bu arada laboratuvarımız çalışıyormuş. Güzel. Yani inşaatçısı tarafında da aktif olduğunu sanmıyorum arkadaşımızın ana köyden dolayı. Evet. BD binası 11'e göre fena bir inşaatçısı yok. Ama daha iyi yerlere de getirilebilir diye düşünüyorum. Mutlaka burayı da yükseltip geliştirmemiz lazım. İlerleyen zamanlarda 6. inşaatçı için çok ihtiyacımız olacak inşaatçısı tarafında. O yüzden mümkün olduğunca lütfen inşaat üstünde oynayıp geliştirmeye çalışın arkadaşlar. Ve aktiflik de çok önemli. Tekrardan hatırlatmış olayım. Sonraki arkadaşımın köyle hemen devam ediyorum. Şöyle hop. Serhat'ın yorumu denk gelmiş. Çıkacak inanıyorum demiş. Vallahi çıktı. Şöyle etiketi alabilirsem. Yorum çıktı da ben etiketi alamıyorum. Hah, tamamdır, aldık etiketi. Gel bakalım şuraya yapıştıralım. Herhangi bir sıkıntı yok değil mi? Tamamdır, yokmuş. Sero 176 seviye bizim klanda. Bizim klanı tercih ettiği için çok teşekkür ederim. Gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Özellikle belediye binası 13 ve üstüyseniz 87, 83, 60, 29, 90, 90, 65, 40 oluyordu. Fena seviyeleri yok. Barbar Kralı önden götürmüş. Genelde Kraliçe önden gider. Ben de hatta bu sefer öyle yaptım. Kraliçeye çok fazla önem verdiğim için, kraliçe yürüyüşü yaptığım için. Burada Barbar Kral tercih edilmiş. Petleri yükseltiyoruz. Unicorn yükselmiş. Diğer petler yükselmemiş. Acaba belediye binası 15'e bir tık hızlı mı geçmişiz bilmiyorum. Bir bakayım.
Evet, BD binası 13-14 karışık duvarlarımız var. Ganimet kasmamız lazım. Dekorasyonlar aşırı iyi duruyor. Şuna bakar mısınız? Adam bütün köyü dekorasyonlarla çevirmiş. 4853 kupada. Çok iyi. İnşaatçılar ne alemde? Kara iksir deposu, cehennem kulesi, altın deposu yükseltmesi 3 tane. Burada bir tane cehennem kulesi yükseltmesi 4. Burada bir tane cehennem kulesi yükseltmesi 5. 6. yükseltme nerede diye bakıyorum. Burada bir tane kara kışla yükseltmemiz var. Laboratuvarımız da çalışıyor. Çok güzel. Sadece ne kullanıyoruz? Biraz efsanelik tarzında bir ordu kullanıyoruz gördüğüm kadarıyla. Üçlü katma yönelik. Birazcık daha ganimet kasma yönelik kupalara inersek Sero, bir böyle 3000 kupa senin için çok ideal olacaktır. Ben de oralarda takılıyorum. Duvarlarımızı maxlarsak hem de lig bittikten sonra kara iksirle beraber kahramanlarımızı mümkün olduğunca fazla yükseltirsek çok çok güzel olur diye düşünüyorum. Duvarların yüksek olması da bence değerli köyümüz için. En az ağır savunmalar kadar. Yani ağır savunmalar tabii ki daha önemli ama hem güzel duruyor arkadaşlar hem de yani köyünüzün max olması varken, duvarlarınızın max olması varken düşük olmasının bir ayrıcalığı yok bence. O yüzden duvarları yükseltmek de önemli diye düşünüyorum ki bazı ordularda duvarlar gerçekten tıkayabiliyor. Orman binicisi için aynısını söyleyemeyiz ama bazı ordularda, hatta birçok orduda duvar yine önemli oluyor. En azından kahramanları sıkıştırabiliyorsunuz. Burada bir iksir deposu yükseltmemiz var. Yıldız laboratuvarımız çalışıyor. Bu arada iksir toplayıcı ağızdan kadar olmuş. Onu toplarsak çok güzel olur. Garip bir düzen diyecektim. Aslında klasik düzenlerden birine benziyor. Ama biraz değiştirilmiş hali gibi diyebilirim. Duvarlarımız burada çok düşük kalmış. Bir tane yükseltmemiz var. İnşaat kısmına da bir girip aktif olursak çok çok güzel olur. Tuzakları muzakları maksamışız maşallah. Aktif olursak çok güzel olur dedim ama iki tane yükseltme birden varmış. Bir de üstüne yıldız laboratuvarda çalışıyor. Çok güzel. 3 geliştirme birden yapmış arkadaşımız. Burada saldırı kısmında 35 seviye 35 seviye çok iyi. Vallahi sağlam bir inşaatçısı var. Duvarların hariç sadece duvarlar kısmında sıkıntı yaşamışız. Duvarları da halledersek savunmalarla beraber yavaş yavaş inşaatçısını de maxlarız diye düşünüyorum. Yine çok güzel bir köy. Eline sağlık. Kupa düşüp duvar yükseltmeyi ve kahraman yükseltmeyi düşün bence. Senin için muhakkak daha iyi olacaktır. Arkadaşlar şöyle biraz torpilli bir köyüm var. Dün canlı yayına denk geldim. Bir tane arkadaşımız yolladı köyü. Köy max ama köyün tek olayı max olması değil. Şöyle bir ziyaret edelim. Köy benim gördüğüm en iyi köy olabilir. Vallahi oyundaki. Şöyle göstereyim size. Muazzam bir köy. Dekorasyon açısından arka planında şu an bu şekilde değişmiş galiba. Böyle değildi dün baktığımda. Şuradaki dekorasyonlara bir baksanıza ya. Şunu sırf kapak fotoğrafı atabilmek için size göstermek istedim. 5649 kupada bile iddialı kupaları çıkmış. Şu an kaçıncı sıralamada herhalde bilmiyorum. En iyi oyuncular yerel TR. İlk sıralamalarda var mı bilmiyorum. Bakayım be. 5669.
Kaç lan? 5649'muş pardon. Aşağı in bakalım kaçıncı sıradaymış. Aynen şu an yerel sıralamada 153. sırada arkadaşlar köyümüz. Ama yani gerçekten çok emek isteyen köylerden bir tanesi. Muazzam iyi dekorasyonları var ya. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Köy zaten tamamen full. İnşaatçı üssü tarafı ayrı iyi. Genelde bu tarz köylerin inşaatçı üssü tarafı iyi olmaz arkadaşlar. Çünkü kürekleri full ana köye kullandıkları için inşaatçı üssü tarafı da çok güzel gerçekten. O yüzden benim oyundaki gördüğüm en iyi köy dekoratif açıdan. O yüzden size de göstermek istedim bu şekilde. Çok güzel bir köy. Yerelde de sıralamadaymış. Burada 4137 kupa. Burada biraz kupası düşükmüş ama burada da isterse zaten 5000 kupa üstüne çıkabilecek bir köy. Burada böyle tema da var arkadaşlar. Karlı marlı. İnşaat üstü tarafı ayrı güzel. Ana köy tarafı ayrı güzel. Çok güzel bir köy. Size de göstermek istedim. Burada da havuzu falan da almış. Zaten dekoratif olarak ne geliyorsa alıyordur büyük ihtimal diye düşünüyorum. Önceki arkadaşımızın da dekoratif olarak köyü bayağı güzeldi. Bu arkadaşımızın zaten ekstra bir şeyler diyorum ve bir tane daha köy inceleyelim. Hadi bakalım. Şöyle bakalım kim gelecek. Tekrar Arda'nın yorumu denk geldi. Clear'ın yorumu denk geldi. Farklı birisi lazım bize. Yakup geldi. Gel bakalım. Yakup iki tane etiket bırakmış. Bunlar farklı mı aynı mı? Aynı değil mi? Aynen aynı gibi gözüküyor. Şöyle Yakup'un etiketini hemen aldım. Tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Sizin de köyünüzü incelememi isterseniz yorumlar kısmına köy etiketinizi atmanız yeterli. Bu videonun yorumlar kısmına atmanız gerekiyor. Onu da belirteyim. Onun dışında ne kadar fazla yorum atarsanız o kadar fazla çıkma ihtimaliniz oluyor. 80, 80, 55, 30 mu oluyordu? Evet 30 oluyordu. Belediye binası 14 seviyesinde. Daha yeni geçmişiz gibi duruyor. Lastiği bir 4 seviye yapmışız. Büyük ihtimal hayvan barınağını yükseltiyoruzdur diye düşünüyorum ki yükseltiyoruz. Çok güzel. Burada bir altın deposu yükseltmemiz var. Burada bir tane X'e yükseltmemiz var. 3 tane güzel yükseltme. Hava saldırısı yapıyoruz. Şurada 4. yükseltmemiz. 1, 2, 3, 4. 5. yükseltmemiz, 6. yükseltmemiz. Çok güzel. Belediye binasını vesaireyi de yükseltiyoruz. Düzen de bu arada bayağı iyi bir düzen gibi duruyor. O yönden de iyiyiz. Sadece sağ taraf biraz... Ha, tamam, havanlar orada duruyormuş. Şuralarda X'yi var mı? Yani düzenin biraz zayıflıkları var gibi. Şu alt taraftan alev atıcı falan filan. Ama onun dışında iyi bir düzen bence. Bu tarz düzenler güzel oluyor. Bu tarz düzenlerden bir tık daha güzel düzenler var. O da arkadaşlar şu duvarlarda, köşelerde genelde boşluk oluyor ve orduyu dolaştırıyorsunuz, duvarları yıkamıyorsunuz. O düzenler bir tık daha iyi oluyor diyebilirim.
Köyümüz gayet güzel ya. Belediye binası 14'e yeni geçmişiz. 13'ten sağlam bir geçiş yapmışız. Gördüğüm kadarıyla. Zaten başlangıç kısmı olduğu için 3761 kupadayız. Ya ben belediye binasının yeni başlangıç kısımlarında genelde ganimet kasıyorum. Biliyorsunuz duvar ve kahraman yükseltiyorum. Zaten videoda bahsettim. O şekilde yapabilirsin dilersen. Ama bu şekilde de takılabilirsiniz. Ben geç duvar yükselteceğim, kahramanlarımı geç maxlayacağım ya da 3 ata ata ganimet kasmak istiyorum diyorsanız o şekilde de oynayabilirsiniz. Ama hızlı maxlamak bana daha rahat geldiği için ben o şekilde tercih ediyorum diyebilirim. Bir inşaatçısı tarafına hemen bakacağım. Burada bir tane dev top yükseltmemiz var. Yıldız laboratuvarımız çalışıyor. İkinci bir yükseltme var mı diye bakıyorum. İnşaatçısında zaten klasik düzenlerden bir tanesi. İnşaatçımız çalışıyor mu ikinci? Sanırım çalışmıyor. Bir de ikinci inşaatçımızı çalıştırırsak muazzam iyi olur. Belki tuzaklarda, Tesla'da vesaire çalışıyordur bilmiyorum ama şurada en azından bir X'yi falan yükseltebiliriz. Ganimetlerimiz de ağzına kadar dolu. İkinci bir inşaatçı yükseltmesi yaparsak inşaatçısı tarafında çok çok güzel olur. Ben göremedim çünkü. Bayağı bir baktım ama herhalde ikinci inşaatçımız çalışmıyor. Bir de duvarlarımız biraz geride kalmış. Mümkün olduğunca arkadaşlar artan ganimetlerinizi duvarlara basmaya çalışın inşaatçısı tarafında. Zaten ganimet genelde işte sezon sonunda vesaire veya şu madalyalarla aldığınızda vesaire artıyor bir şekilde arkadaşlar. İnşaatçısı kısmında özellikle çok pahalı savunma yükseltmeniz yoksa artar diye düşünüyorum ben şahsen. Yani ben de artmış bir şekilde duvar yükseltmişiz burada. Ben daha çok gerçi duvar yüzüklerini kullanıyordum ama artan ganimetlerle de duvar yükseltiyordum. Sadece inşaatçısında şöyle oluyor. Belli bir yerden sonra savunma yükseltmeleri çok pahalı olduğu için o zaman bir ganimet artma konusunda sorun yaşıyorsunuz ama başlangıç kısımlarında mümkün olduğunca duvar yükseltebilirsiniz diyorum. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzleyip değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Yarın öğlen saatlerinde dediğim gibi 12-2 arasında video atmaya çalışacağım. Ayrıca 18.00'da da canlı yayın açmaya çalışacağım arkadaşlar. Videoya bir 30 like gelirse beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Onun dışında abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. 2100 abone olacağız galiba. Çok az kaldı. Belki bu videodan sonra oluruz. Bilmiyorum. Artık size kalmış. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın yeni videoyla ve canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.